Yeni bölümde Eşref ve Nisan aşklarını sonunda herkesin gözünün önünde yaşamaya başlayacaklar. Eşref, Nisan'ı sahneden kucaklayarak götürdüğü anda tüm magazinciler bu anı kayda alacak. O an artık Eşref ve Nisan'ın birlikteliği manşetlere taşınacak. Nisan geçmişte yaşadığı travmalar nedeniyle bu anı oldukça zorlayıcı bulacak. Ancak Eşref, Nisan'ın yanından bir an olsun ayrılmayacak ve onu her açıdan destekleyecek. Nisan, geçmişte yaşadığı acı olaylarla yüzleşmeye başlarken her şeyin hızla değiştiği bir döneme girecek. Dinçer'in sakladığı o fotoğraf Nisan'ın bilinçaltındaki derin travmaları tetikleyecek ve geçmişiyle yüzleşmeye başlayacak. Bu noktada Nisan'ın hafızasında eksik olan tüm parçalar yerine oturacak. Ancak bu hem Nisan hem de Eşref için büyük bir dönüm noktası olacak. Dinçer'in yıllardır sakladığı sırlar nihayet ortaya çıkacak. Eşref, Nisan'ın geçmişini öğrenirken Dinçer'le ilgili korkunç bir gerçeği de açığa çıkaracak. Eşref'in babasını öldürdüğüne dair gerçekler önümüzdeki iki bölüm içinde net bir şekilde ortaya çıkacak. Bu sırada Nisan'ın geçmişteki acı olayların aslında Eşref tarafından çözüme kavuşturulduğunu öğrenmesi izleyicileri bir hayli şaşırtacak. Ve şimdi belki de en heyecan verici anlardan biri. Nisan, Eşref'in aslında onun çocukluk aşkı olduğunu öğreniyor. Evet, doğru duydunuz. Eşref de Nisan'ın yıllardır aşık olduğu o büyük aşkın rüya olduğunu fark ediyor. İşte bu noktada dizide yepyeni bir dönem başlıyor. Birbirlerinden hiç kopmayan bu iki karakter önümüzdeki bölümlerde birbirlerine olan bağlarını her geçen gün daha da güçlendirecekler. Evet, büyük bir sürpriz daha var. Eşref ve Nisan arasında bir evlilik sinyali belirmiş durumda. Nisan şaka yoluyla da olsa evlenmek istediğini dile getirdi. Eşref tüm bu gerçekleri öğrendikten sonra harekete geçecek ve ilk iş olarak Nisan'la evlenmek için plan yapacak. Ama tabii ki her şey o kadar kolay olmayacak. Çiğdem, Nisan'ın geçmişte muhbirlik yaptığını Eşref'e anlatmayı planlıyor. Bu Eşref ve Nisan arasında büyük bir yıkıma yol açabilir. Geçtiğimiz bölümde Eşref'in ihanetin affı olmadığını söylediğini hatırlıyoruz. Ancak söz konusu Nisan olduğunda Eşref için her şey değişiyor. Dizideki sessiz ve kuytuda duran bir diğer karakterse Ceren. Ceren dizinin başından beri Nisan'ın Eşref'le olan ilişkisini onaylamıyor. Çünkü Eşref Nisan'ın kariyerini olumsuz etkiliyor. Bunu Nisan'a ne kadar anlatmaya çalışsa da onun Eşref'le olan ilişkisini engelleyemiyor. Ceren'in tek çaresi var. O da Dinçer'den yardım istemek. Ceren'in Nisan'ın adımlarını Dinçer'e raporlama planları büyük bir gerilime yol açacak. Bu da Dinçer'in gücünü pekiştirecek ve her şey Eşref'in etrafında daha da karmaşık hale gelecek.
Eşref'in Nisan'a olan tutkusu ve bağlılığı aynı zamanda yetimlerin geri alınması için atacağı adımlarda da belirleyici olacak. Eşref bir yandan yetimlere ait olan tüm mülkleri geri alırken diğer yandan Kadir'e karşı savaşını da sürdürecek. Kadir geçmişte Eşref'e darbe vurmuştu ve bu sefer Eşref Kadir'in her şeyini almayı planlıyor. Eşref ve Kadir arasında büyük bir savaş bekliyor ancak bu savaşta beklenmedik bir figür devreye girebilir: Hıdır. Kadir'in babası olan Hıdır, Kadir'e karşı ılımlı yaklaşmaya başlıyor.
Hıdır yıllar sonra gerçekleri öğrenip oğlunu bağrına basarken Eşref'i engellemeye çalışacak ancak Eşref Kadir'i tamamen devreden çıkarma konusunda kararlı. Peki Eşref ve Hıdır arasında nasıl bir çatışma yaşanacak? Hıdır, Eşref'in Kadir'i öldürmesine izin verecek mi? Eşref bu sorunu çözmek için daha radikal bir çözüm mü bulacak? Birçok sorunun cevabı önümüzdeki bölümde netleşecek. Ve şimdi herkesin merakla beklediği büyük soru. Eşref'in babası kim? Hıdır ve Eşref'in ilişkisi ne olacak? Eşref babasının kim olduğunu öğrendiğinde tüm dengeler değişecek. Diziye yeni bir boyut katacak bu sürpriz izleyicileri şaşkına çevirecek. Bir de Eşref'in babası olma ihtimali olan ihtiyar karakterin kimliği hakkında bir teori var. Bu sadece düşük ihtimalli bir tahmin olsa da ilerleyen bölümlerde her şey netleşecek. Eşref ile Kadir arasındaki rekabetin sonlanıp yeni dengelerin kurulduğu bir döneme adım atıyoruz. Bu karmaşık ilişkiler ağında herkesin geçmişi geleceğini şekillendirecek. Yeni bölüm Eşref ve Nisan'ın birlikte çıkacakları yolculuğun başlangıcını işaret ediyor. Aşk, sırlar, ihanetler, geçmişin izleri ve daha birçok sürprizle dolu bir dönem bizleri bekliyor. Eşref ve Nisan'ın hayatında her şey hızla değişirken diğer karakterlerin de büyük oyunları devreye girecek. Peki sizce Eşref ve Nisan'ın aşkı nasıl bir sınavdan geçecek? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu heyecan dolu yolculukta bizlere katılın.